Ütopya ve hayallerine veda eden ismi açıyorum. Evet. Ütopya'ya veda eden isim Kaan oldu. Gerçekten çok üzgünüm.
Olabilir. Ağlamayacağım diyor. Hiç öyle bir şey yok. Çünkü sıkıntılı bir durum değil. Ben kendimi biliyorum. Nasıl ifade ettiğimi de biliyorum. Nasıl bir insan olduğumu da biliyorum. Nasıl bir Dimdik giderim.
Dimdik geldin, dimdik gideceksin. Bu kadar basit.
Hiç sıkıntı yok. Dimdik geldim, dimdik giderim.
Bu kadar basit.
Sıkıntı yok.
Kaan, pişman mısın?
Hiçbir şey için pişman değilim.
Keşke Semih'i ve Murat abiyi destekleyenler Meral'e yüklenmeselerdi de sana yüklenselerdi. Maalesef ben bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum.
Semih ve Murat abiyi destekleyenler mi?
Dilay hanımefendi bir bayan. Çok iyi bir insan. Hayatımda tanıdığım en iyi insanlardan biri. Kendine çok iyi bak. Ağlama, hiçbir şey için değmez.
Seni gerçekten çok seviyorum Kaan. İnşallah her şey olur senin.
Ben birçok insan kazandığımı düşünüyorum. Hem de adam gibi adam insanları kazandığımı düşünüyorum. Allah'a emanet olun.
Kazakla şey bende, tamam mı?
Al, al, tamam. Tamam.
Come up to meet you, tell you I'm sorry. You don't know how lovely you are. I had to find you, tell you I need you, and tell you I set you apart. Tell me your secrets and ask me your questions. Back to the start.
Kaan, kendine iyi bak. Babana selamlarımızı ilet. Hoşça kal.
Said it would be so hard.
<laughs> Ha Murat abi. Canım abi.
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak, dışarıda görüşürüz.
İnşallah.
Kaan. Hadi iyi yolculuk.
Gülerken geldim, gülerken gideyim.
Allah
Çatı, Allah çatı, Allah çatı, Allah çatı, Allah çatı, Allah.
Seni bir kahraman gibi alkışlayarak gönderiyoruz.
Sağ ol kardeşim. Allah'a emanet olun.
Kaan, bana demiştin ki giderken senin arkandan su sepeceğim. Bu da senin için olsun kardeşim.
Ben de sana dökeceğim. Bahadır, ben de sana dökeceğim.
İnşallah bir daha dönmezsin.
Ben de.
Hoşça kal.